Arkadaşlar merhaba, selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Lightning Roulette'deyiz bakalım. Ee, umarım bugün güzel bir şeyler, güzel bir kazançlar olur. Bu arada yılbaşı çekilişi Telegram kanalında arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram'ın linki var. Tıkladığınız zaman otomatik katılırsınız. Sabitlenmiş mesajlarda da yılbaşına özel on iki bin T L çekilişin linki bulunuyor. Yani bu kadar basit aslında. Bu arada üç gelme ihtimali nedir? Yokmuş. Şimdi on dokuz otuz altı. Çok yani zaten bahis alabilseydim beni biliyorsunuz. bir, on sekiz, on dokuz, otuz altı, bir, on sekiz, on dokuz, otuz altı zaten bunlar yapıyor. Anladın mı? otuz altıdan sonra sekiz komşu yapıyor. on üç, altı bu tarafı yapıyor. yirmi altı yapıyor. Şöyle chill. Alalım bakalım. İkisinde de varız. yüzer x yirmişer bin T L. Yani yirmi bin T L ikisini aynı anda atamayacağına göre. Çok güzel. Nice. Gelir gelmez. Koy. Oğlum sıfır üç. Ne? Ne oldu oğlum? What? Oğlum topu nasıl çektiler lan öyle geri? otuz ikiye oturmuştu. Orospu çocukları ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. <sighs> otuz ikinin üstünden lan nasıl aldın sen onu ya? Allahsız kitapsız. Aa, bir dakika, aynı sayıları yine açtı. Ne oluyor abi? Yok abi yok. Böyle bir oyun şekli yok yani. Lightning'den anlaşıldı, çok uzak durmak gerekiyormuş. Gerçekten uzak durmamız gereken bir oyun yani. Size de tavsiyem. En kötü ben on binde buradan çıkarım. Giderim Crazy Time'e girerim baba. Böyle bir şey olabilir mi ya? on. Aldık da yani ne anlamı kaldı? Anladın mı? Ne anlamı kaldı yani? Oyundan soğuttuktan sonra hiçbir anlamı kalmadı.
altı yüz elli görüyorum maksimum. Doğru muyum? Aynen. bir, iki. yedide var, yirmi üçte var, yirmi altıda var, yirmi dokuzda var. yirmi altı atarsa güzel olur. on, otuz, okey. Yani hiç gerek yok. Şu üçünden birini atar. Olmazsa sıfıra girer. otuz beşe, yirmi beşe, on beşe, ona, beşe. Şöyle alalım. on komşu, otuz komşu, sıfır tarafı. yedi yüzüm var en fazla. yedi yüz var. Evet. sıfır ve yirmi. İkisi de güzel. İkisi de kötü diye bir şey yok. otuz dört. Sıkıntı yok. Devam. otuz dört arkası on sekiz. Öncelikle şöyle yapalım. dört, on dört, yirmi dört, otuz dört, otuz iki, otuz altı, otuz beş, otuz üç, otuz, on sekiz, yirmi bir. Yarısı on yedi yapalım. Ya değişik oyun. Vallahi çok değişik. Kaça açtı onu? otuz bire açtı. Zaten hani olsak şaşardım. on dörtte yüz x, otuz bire. Bunlar yan yana olduğu için mutlaka birisine girer diye tahmin ediyorum. Umarım o on dört olur. yirmi üç. beş, otuz. beş ve otuz. Gitme fazla. Ya yani. yediden sonra şöyle iki yüz elliyi alalım. yedi, on dört, yirmi bir. yedi, bir, üç, beş, yedi, dokuz, on iki. yediden sonra altı, sekiz, yedi, on yedi, yirmi yedi, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. Şu tarafı ve şu tarafı alalım.
altı yüz elli mi var? Evet, altı yüz elli var maksimum. Yine güzel açtı kaça? on üçe. Güzel. beş yüz x. İyi para. İyi para da yani imkansız atması. Güzel yere çarpıyor aslında ama atmaz. Gitti en düşüğe girdi. Her zaman yaptığı gibi. Yani boşa git. Sıfıra gir amına koyayım. Olmayan bir yere gir. Neden en düşüğe giriyorsun ki yani? Çıldırtmak için mi? İnsanlara böyle kanser edip bir an önce paralarını yemek için mi? Nedir abi amaç? Çok kanser bir oyun oldu arkadaşlar. Delirdim yani şu an. Anladınız mı? Yani harbiden delirtti beni. iki boş, yirmi iki boş, otuz beşte güzel para var. İşte bu kadar. Nice. Koydu çocuğu. Adamsın oğlum. Baba koydu ve kaçar. Çekimlerimi, e, merak eden olursa arkadaşlar, hani bu adam kazanıyor ama çekim yapıyorum diye merak eden olursa Instagram'a bekleriz. Instagram'dan takip edebilir beni. Çekimlerimi paylaşıyorum. Güven, güvendiğim oynadığım sitelerde açıklama kısmında ve yorumlarda mevcut. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. on iki bin T L değerinde Telegram kanalımda mevcut. otuz dört atar mı bir de? Bir de otuz dört atsın çıkmadan. Çıkmadan bir yirmi beş bin daha. Çıkmadan bir yirmi beş daha gelir mi? Gelir mi? Yemedi. Neyse, izlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.